Evet arkadaşlar. H.A.L 4'ün son maçına geldik. Son maçımız sollu sağlı olacak. İlk maçımız sol kolda olacak. İlk çağıracağım isim Mehmet Erk.
Abi şurayı açabilir misin? Buraya B yapıyoruz açık kalsın. Biraz daha abi, biraz daha abi.
Rakibini söylüyorum. Erkan Damar. Haydi arkadaşlar bir destek.
Buraya, buraya bozmuyoruz abi.
Evet tuşları yapalım. Güzel.
Formu açsın sadece başka bir şey istemiyorum.
Evet hepsini ayarlayacağım ben. Böyle dönelim.
Haydi Erkan hocam.
Böyle dön abi.
Haydi hocam.
Sen de dön biraz abi. Biraz sentere gelmesi lazım.
Kanlı bir maç olsun kanlı.
Biraz sentere gelmesi lazım. Boğumu açacağım.
Hadi Erkan hocam.
Mehmet abi sen boğumu açacaksın. Boğumdan sonra düzelteceğim abi. Biraz daha aç abi boğumunu. Mehmet abi. Çok az açacaksın.
Haydi Erkan hocam haydi.
Evet. Ready go! Stop stop.
Tut hocam tut.
Yüksek. Bak.
Olsun olsun hocam. Hoppa haydi. Moralini bozma Erkan hocam. Erkan abi haydi.
Güzel. Şimdi abi sen çok üstten tutuyorsun ya bak. Boğum açın. Hemen başlatacağım.
Çok az center alabilirsin.
Güzel tutuşuyorsun.
Çok az center.
Biraz sentre gelsin Erkan abi.
Çok az.
Evet çok iyisin.
Tamam.
Sadece boğum. Sadece boğum. Biraz daha aç abi. Çok az. Çok az. Bak biraz açman lazım abi. Aç abi. Çok az daha aç. Yiyin burası.
Odak odak odak.
Biraz düzelt abi. Düzelt. Ready go!
Haydi hocam tut hocam tut. Hadi Erkan hocam. Hadi hocam. Hadi Erkan hocam aldı. Aldın hocam aldı bırakma. Tamam ben de ben sıkıntı yok. Boş ver. Bırakma Erkan hocam. Bırakma. Şarjı vardır zaten abi boş ver. Ne oldu fol mü?
İki omuzun aşağıda evet.
Fol mü?
Aşağıda. Bir faul abi.
Bir faul, bir faul. Bir faul.
Biraz daha abi ya.
Humerus, humerus fol tamam. Çok aşağı iniyor fol oluyor.
Çok aşağıdasın abi.
Şimdi bir hocam.
Sen hakemlik biliyorsun abi. Şimdi.
Geliyor Mehmet abi.
Sadece boğum abi bak.
Geliyor.
Biraz da sentre gelsin. Heh.
Haydi hocam. Sen de Mehmet abi.
İkiniz aynı anda dönün yeter.
Haydi Erkan hocam.
Dönün abi. Abi boğuma bakacağım.
Birazcık birazcık sağa kayabilir miyiz?
Dönün. Aynı anda dönün.
Çok azıcık şu ortaya açalım. Hadi Mehmet abi sen de.
Mehmet abi döndükten sonra boğumu açman lazım. Sentre de gelsin.
Eyvallah. Bak abi. Şu kısım var ya.
Evet döndürüyorum abi.
Dinlemiyorsun.
Başlatmadım ki maçı. Omuzları dönün.
Hadi Mehmet abi.
Dönün abi.
Haydi Erkan Damar.
Bak ikiniz dönün. Heh, güzelsiniz. Boğum. Biraz sentre gel abi. Boğuma bak en son bakıyorum boğuma. Heh. İkiniz sadece dönün. Dönün abi. Döndükten sonra boğumu inmen lazım Mehmet abi.
Abicim bu adam sana bu okey işareti veriyor. Sen ben bileğime niye dokunuyorsun?
Ama öbür tarafı göremiyorum şimdi. Öbür tarafta
Bu adam bu işareti veriyor. Sana bana niye
ben bu sana veriyorum oyu ama öbür tarafı göremiyorum.
Hayır hayır bileğime vuruyor adam.
İkiniz döndükten sonra nizamisin abi.
Sen ben burama dokunmuyorsun. Düzelt diyorsun, düzelt diyorsun.
Sen nizamisin abi sadece boğumu inmen lazım bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hakem bu işareti veriyor. Problem bende var mı?
Ben gördüğüm yeri işaret ediyorum ama oradaki olayı bilemiyorum yani.
Bileğine okey veriyor.
Ben senin için diyorum işte.
Hakemleri bırakmazsak çok uzar.
Ama senin tutuşunu bilemiyorum oradaki tutuşunu.
Senin bileğine okey veriyor abi. Senin sadece bileğine okey veriyor. Sonra boğum ineceksin başlayacak.
Sen yok bileğime vuruyorsun işte. Düzelt diyorsun.
Çok az. İkiniz aynı anda döneceksiniz. Ben sadece buradan tutuyorum. Evet dönün. Boğumlar. İkinizin de boğumu yok. Abi sen de in. Sen de çok in abi. Erkan abi ineceksin boğumlar. Stop. Hakem.
Bravo hakem. Çok iyisin oğlum.
Haydi hocam. Arkadaşlar ortaya açalım. Arkadaşlar. Ortaya açalım. Buyur hocam.
Şuraya parmağı girin. Evet. Erkan abi, ilk Erkan abi kapatacağım. Erkan abi sen üstten mi istiyorsun?
Kıpırdamayın abi, kıpırdamayın.
Üstten mi istiyorsun Erkan abi? Dönme Erkan abi.
Kıpırdamayın.
Evet, çok iyisin.
Bekle, bekle.
Kıpırdamayın.
Ben hiçbir şey yapmadım. Hakem öyle yaptı.
Yok.
Açın.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Açın abi.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam pardon.
Ne yapalım?
Abi
Daha hiçbir şey yapmadım. Hakem kapattı sadece.
Bu hakem bunu kapatırken buranı bitirirse eyvallah ama bu adam bu şekilde
Tamam benim hatam.
Gerçekten.
Tutun abi. Tuşları yapın. Yoksa baş, başlamaz. Burası nizami mi? Düz mü? Tamam.
Tamam bir, bir merhaba diyebilirsin.
Sadece Burası düz abi.
Merhaba. Görüyor, görüyor beni.
Tamam.
Selamlar, nasılsınız?
Kıpırdama abi. Kıpırdama. Tamam iyisin abi.
Oynamayın, oynamayın.
İyiyim, teşekkür ederim.
Şu an iyi, şu an iyi, şu an iyi.
Ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum.
Arkadaşlar normalde bir
Ben kapatıyorum. Go!
Haydi hocam.
Maç. Yok yok maç. Değişin abi.
Sonra devam devam.
Dinlenin bir iki dakika.
Tuşları yaptım.
Haydi Erkan hocam.
Ya istediği yere şikayet etsin ya. Ben kazandım.
Evet abi.
Evet abi. Evet abi.
Tuşları yapın. Mehmet abi boğum açman lazım. Bak, heh. Şu şekilde oluyor. İnmen lazım. Biraz daha in, görmüyorum. Çok az bak şu an sen de görmüyorsun. Biraz daha in. Çok az, çok az. Çok az in abi başlatacağım. Dönün.
Haydi Erkan hocam.
Dönün abi. Sen de çok az daha. Boğum sadece boğum. Görmüyorum şu an. Boğum. Görmüyorum abi boğum. Çok az daha.
Haydi Erkan hocam.
Abi bir uyarı. Boğumu aç hemen başlatacağım. Bir uyarı. Heh, aynen çok güzel.
Haydi Erkan hocam.
Biraz daha in abi çok az. Heh, çok az abi. Biraz şuraya gitsin sentre çok az. Çok az abi boğum aç. Evet. Çok aç abi. Çok az daha çok az.
Haydi hocam.
Çok az. Çok az Mehmet abi. Ready go!
Hocam hocam.
Lorve'yi az sallama.
Maç maç.
Nerenle izledim maçı? Allah o 10 bin kişi izlemiş. Şu an şeyi. Canlı yayını. Evet senin maçını da çekeyim.
Haydi Erkan hocam.
Bayağı gördü herkes. Belki şey bile almış olabilirim.
Haydi hocam.
Ee, şey ekran kaydı alıyordum o esnada. Gönderirim sana.
Devam et Osman.
Haydi hocam.
Aleykümselam hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Center'a gelsin. Kapatabilirsin abi biraz daha.
Omzum ağrıyor.
Sıkıntı varsa abi
10 bini gördüm diyor.
Var. Bırakıyorum onu.
sağ yap.
Kral ağladı. Yapacak bir şey yok.
Omzum ağrıyor.
Yani Ha?
Tamam sağa dönelim.
Şampiyonaya gideceğiz. İyice sakatlamayı şeyi yapalım.
Ha.
Sağ maça dönüyoruz.
Sağa dönüldü.
Sağ mı?
Sen zaten sol izlemiyordun abi.
Attınız mı hayatı neyse.
Dön.
Dönecek abi dönecek.
Açman lazım abi. Dönün, dönün.
Ben diyor ben dönmüşüm.
Gel, center'a gel.
Onu beni gönderme.
Bir dönsün ondan sonra belli olur.
Gel.
Dönsün.
Dön Mehmet şey, eee
Kimi gönderiyorsun?
Nezaket
Erkan abiyi
Abi şey dönelim.
Tam
saygı moderatöre
döndürüyorum abi.
ona söyle kurban olayım.
davet mi?
Beni gönderiyorsun.
Tamam abi dönün diyorum, dönün.
Valla ben saygılı olmaya çalıştım.
Beni niye dön, dönün diyorsun? Onu dönder.
Abi dönün diyorum, dönün.
Elimden geleni yaptım.
Şu an içeride duruyor, sen de otomatikman böyle
Abi de değil.
Şey yapmadı yani.
duruyorsun.
Abi şimdi hakemsin diyeceksin ki dön, dön. Ona diyeceksin. Dönün demek ikiniz dönün.
Dokuz buçuk vay. Benim gördüğüm 10 bin diyor.
Tamam yapın tuşları. Nizam başlıyorsunuz abi.
11 bin
Nizami yapalım. Hakem şu yap.
Tamam hakem.
Hakem şu yapalım abi.
Zaten
Nizami olsun. Niye uğraştırıyorsun kendini bizi?
3 kere kazandı.
Abi sen de. Sadece baş parmağını kapat Mehmet abi.
Hiç kıpırdamayın.
Erkan abi dedin onu kapattın ha.
Hayır baş parmakları abi. Üstten mi alttan mı? Mehmet abi yükleme.
Haydi Erkan abi.
Alttan mı?
Haydi Erkan hocam.
Mehmet abi yüklen abi. Boğumu zaten açık.
Sen de Mehmet abi haydi.
Haydi hocam.
Abi üstten mi alttan mı?
Ya.
Üstten yalnız o elini bir dakika. O elini çek oradan. Heh, oradan kapat.
Böyle kapatacağız.
Aldım maçı Erkan hocam haydi. Haydi Erkan hocam.
Boğum yedi, boğum yedi.
Çıkacak.
Yok.
Geliyor.
Boğum yedi faul abi.
Biraz açar mısın? Biraz sağ.
Boğumu yiyor, kafadan yiyor
Sentler mi?
İki uyarı bir faul.
abi. Boğumu yerse olmaz.
Faul abi.
Haydi maç görelim haydi savaş görelim haydi.
Bir faul.
Aynen öyle.
Kaldığımız yerden devam edelim. Boğumunu yeme abi.
Mehmet abi.
Biraz daha indir abi.
Haydi Erkan hocam.
Sadece baş parmağını kapatıyorum.
Haydi hocam.
Mehmet.
Üstten değil mi abi? Tamam boğumunu yemeden abi.
Geliyor. Hayır yapmayacağım ya.
Az bana doğru gelsin, az bana doğru.
Arkadaşlar ben maçımı yaptım.
İyi mi şu an?
Heh, tamam.
Tamam. Sadece seni kapatıyorum abi.
Bir dakika bir şey soruyorum. Elimi bükülecektim ya.
Erkan hocam fazla da.
Ben elimi çekeceğim buradan. Seni kapattıktan sonra.
Hemen başlatmayacak, hemen başlatmayacak.
Evet.
Yavaş ol.
Abi sen üstten mi alttan mı?
Boğum yenmemiş mi şu anda?
Yok bir şey yok.
İyi abi şu an.
Açık.
Sen abi üstten mi alttan mı?
Alttan abi.
Kıpırdamayın.
Kıpırdama.
Başlatacağım.
Haydi hocam geliyor, geliyor, geldi. Haydi hocam tut. Dikte yönü. Hadi. Haydi hocam tut. Bırakma hocam. Bırakma hocam. Haydi Erkan Hadi Erkan hocam.
Hadi Erkan Hocam bas.
Dirsek abi.
Tek yok.
Şurada abi.
Çok iyi ya.
Yaptığın için değil.
Temas kesilir mi?
Kedin dışındaydı.
Temas.
Aha, kedin dışındaydı abi.
Kaç faul var şu an?
İki faul.
İki faul maç.
Evet.
Dışındaydı abi. Oradan bakabilirsin.
Copyright yeriz diye.
He?
Teşekkür ederim.
Ben hissettiğim için biliyorum. Yok. Kol yok.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Yok yok. Benim dirsek şu.
Ondan sonra her şey alakalı. Var ya.
Bir faulim var abi kaldığın Üstten mi alttan mı abi?
Hakem şu falan
Alttan. Kıpırdamayın abi. Dönmeyin yeter. Daha şu an çok güzel.
Geliyor hocam.
Üstten mi abi alttan mı?
Geliyor hocam.
Kapatacağım Mehmet.
Geliyor. Go! Geldi. Tut hocam. Tut hocam.
Hadi Erkan hocam.
Hocam kitle.
Erkan hocam hadi.
Hadi. Dikkat et bak Mehmet abi.
Hocam.
Çok yavaş.
Dedi kolunu.
Kal hocam orada dayan.
Çok güzel Mehmet hadi.
Alkışlayın, alkışlayın.
Dedi kolunu.
Dayan hocam.
Çok iyisin Erkan hocam.
Dayan hocam. Öne kapat. Dayan.
Devam hocam.
Haydi hocam bırakma. Bırakma hocam.
Buradan alır Erkan hocam.
Bırakma hocam. Haydi hocam.
Hocam çok iyisin.
Bırakma hocam.
En tehlikeli yerini aldı.
Bırakma. Bırakma hocam. Bırakma.
Bas hocam. Hadi Erkan hocam.
Haydi hocam. Taşı hocam bırakma. Bırakma. Bırakma dirseği öne sür hocam.
Hadi hocam bravo. Bravo. En tehlikeli yerini aldı.
Yapmayın abi sadece.
Kıpırdamayın abi. Hakemi etkilemeyin lütfen. Ses çıkarmayın.
Üstten kapatacağım. Sen dokunma Mehmet abi.
Oynamayın.
Ben kapatacağım.
Kıpırdama.
Üstten mi istiyorsun abi? Tamam. Üstten mi abi?
Kıpırdama.
Kıpırdama şu an. Üstten mi abi alttan mı?
Geliyor hocam.
Kapatıyorum.
Geliyor hocam.
Kıpırdamayın.
Sizde siklet farkı var zaten. Bariz belli.
Var abi.
Bir de bu ara kondisyonu çok iyi oldu.
İkinci faul abi.
Ramazan'da
Yer değiştirin abi. Biraz daha çok az. Boğum aç abi sen. Sen boğum açman lazım.
Geliyor.
Geliyor Mehmet abi. Abi bak düzeltiyorum tamam.
Az dönecek, az dönecek, dönecek.
Geliyor hocam.
Düzelt Erkan abi. Şu an düz.
Dönecek az. Dönecek.
Erkan hocam bak çıkış yapacak.
Abi bir uyarı. Düzeltiyorum abi. Baş daha başladım. Düzeltiyorum. Bir uyarı abi.
Şu değil. Ben şuradan bahsediyorum. Şu.
Tamam döndürüyorum abi.
Çok az dönecek.
Haydi hocam.
Az dönecek, dönecek.
Geliyor Mehmet abi. Çıkış yapacak bak Erkan hocam.
Erkan abi sen dön sonra boğum açacak.
Hızlı çıkacak.
Sen de aç abi boğumu. Aç abi.
Haydi Erkan hocam.
Heh. Çevirin. Görmüyorum ki. Sen dön Erkan abi. Dön çevir biraz daha çevir abi. Çok az daha çevir Erkan abi.
Geliyor hocam.
Sadece boğum.
Geliyor.
Dedik.
Go! Geldi. Hocam kilitlen.
Tut hocam.
Kilitlen hocam. Hocam ileri sür dirseği hocam.
Evet.
Devam, devam, devam. Bir şey yok. Devam.
Devam hocam. Kilitlen hocam.
Devam.
Hocam bırakma. Bırakma hocam.
Devam, devam.
Devam et Erkan hocam.
Bırakma. Bırakma. Bırakma hocam.
Devam et.
Bırakma.
Devam et Erkan hocam.
Bırakma.
Bak. İçeriden konuşmayalım. İçeriden konuşmayalım.
Evet. Şimdi sen bileğini düzelt abi.
Çıkacak Erkan hocam.
Haydi hocam geliyor.
Boğum.
Geliyor.
Boğum. Açık değil abi.
Geliyor.
Kapalı. Bak şöyle olacak. Kapalı. Aç abi boğumunu. Boğum. Boğum abi. Bir uyarı abi. Boğumunu açacaksın abi. İkinci uyarın abi senin faul. Açık olması lazım. Kapalı abi.
Ama tamam da o boğumda şeyi maçı kaybettirdi adamı.
Bir faulüm var abi bak. Çok az abi. Çok az. Heh.
Güzel tutuyor
Sol.
Hakem tuşuna git abi.
Erkan abi. Baş başlatacağım abi. Güzel
Başlasın abi tutsun başlayalım ya.
Tamam hakem tutuyor.
Abi
Açın elleri. Elleri açın. Elleri açıp koyun. Abi üstten mi istiyorsun? Şu an ilk
İlk sağdan mı soldan başlar?
Eli ufak abi. Fark
Çok komik oluyor.
Tamam tamam abi. Tut abi tut. Senden başlıyorum abi. Tamam.
Biraz çok şey sakin gidiyor.
Haydi biraz enerji hadi.
Hadi Mehmet Hoca hadi.
Oynamayın, oynamayın, kıpırdamayın.
Zaten yayının şey düştü.
Az daha şey.
Üstten mi alttan mı?
Yani ben 10 10 bin kişi izlemiş.
Değilse faul değil mi? Şey ben
Ben kapatmam.
Evet.
Açık. Sen abi üstten mi alttan mı?
Evet.
Kıpırdamayın yeter.
Geliyor Mehmet abi.
Ready go.
Geliyor, geliyor, geldi.
Hadi Mehmet abi.
Hocam gel. Gel. Hocam üzerine kapan.
Erkan Hoca bırakma. Bırakma hocam.
Bırakma hocam. Erkan Damar bırakmaz.
Hadi Mehmet abi haydi.
Bırakma.
Evet bravo.
Bırakma hocam. Bırakma hocam.
Bravo hocam.
Hocam serçeyi rez.
Devam hocam.
Serçeyi rez hocam.
Anakonda. Hadi Mehmet Hoca.
Bırakma hocam. Bırakma hocam.
Anakonda.
Bırakma.
Bas.
Bırakma hocam.
Hiç merak etmeyin Anatolian'ı gönderdim. Çok
Haydi hocam.
Hadi hocam.
Bırakmazsın sen burada.
yok ya.
Haydi hocam.
Devam et hocam.
Bırakma hocam.
Hadi hocam devam et.
Aynen.
Bravo.
Bırakma hocam. Bırakma.
Hadi hocam.
Bırakma. Erkan Damar sever bunu.
Hadi hocam devam et.
Bırakma. Haydi hocam.
Sabitledik arkadaşlar. Bakın oradan.
Haydi hocam.
Kilitlendi.
Hocam.
Haydi hocam.
Bırakma hocam. Bırakma.
Hadi hocam geliyor.
Bırakma. Bırakma.
Geliyor hocam.
Bırakma hocam.
Bravo.
Erkan
2-0 mı?
Maç maç.
2-0 mı?
Şey, e, Bilal abi, Erkan abi elini bıraktı tutamaktan. O spor seviyor.
Yok
Yok yok, tutamak var ya, tutamaktan elini çekip tutuyor. Normalde faul.
Bir- Öyle bir saniyelik şeyi var var.
Nizami olarak söylüyorum.
Ama saniyelik ya.
Saniyelik var var var.
Tamam kazandıysa kazandı.
İkisi ona yaptığına göre o zaman bu da bu da faul abi bu da faul.
Bitti mi şimdi maçlar? Bitti galiba.
Ona bakarsan
Arkadaşlar hakeme bir alkış alalım mı Allah aşkına?
Evet. Yan hakemler, hakemlere.
Vallahi lazım. Yan hakeme de. Çok zor iş arkadaşlar. Gerçekten çok zor.
Vallahi.
Bütün zahmeti sen çektin en kötüsü de sen oldun.
Dirseğini bir kaydırdı sadece ama şey yükselmedi yani.
Senin maçların Hayrettin Hoca ile olanları var hepsi.
Evet.
Yükselmedi abi.
Tamam.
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 Abi ama bunun şeyi değil mi ya? Hani olabiliyor işte kameraya bakınca göremiyorsak ne yapacağız?
Sonra gönlü olsun diye yaptık.
Ne yapabiliriz?
Gene kazandı. O
Ya ama kabul değil de hani şimdi burada ne yapabiliriz? En maksimum yapıyoruz. Bak hakemler de çok stresli, kameralar var falan.
Ben verdim tuttum arkadaşlar.
En maksimumunu yapıyoruz abi. Ne yapabiliriz ki yani? Daha fazla ne yapabiliriz?
Abi yerden için son kez yapalım.
Ne yapacağız yani? Çok iyi maç çıkarıyorsun abi eline sağlık.
Demiyor ki.
Erkan nerede?
Elleri çok ufak abi.
Ben 3-1
Sen de elini ufak.
Erkan
Abi. Sen de.
Sen dön. Bak bak şey Erkan abi dön.
Döndün mü ben küstüm şu anda.
dönecek dönecek. Ha şu an iyi.
Haydi hocam bırakma hocam.
Az gönder.
Şu an burası iyi. Sen dön abi.
Erkan Hoca az dönecek.
Erkan abi. Çok az döneceksin bak. Evet çok az. Dönün abi.
Erkan Damar.
Tamam hakem.
Erkan Damar.
Hakem.
Haydi hocam.
Abi
Hocam dikkat et.
Bak sıkıntı yok abi.
Emin misin? Emin misin?
Abi kaldığımız yerden devam edelim.
Abi hakem kapatıyor ya.
Tamam ben kapatacağım abi. Tutun. Tutun abi.
Normalde onun faul yemesi lazım. Elini bırakıyor.
Kapalı abi. Tamam benim hatam. Başlayalım abi. Yoksa başlamayacak abi zaten.
Çekildi.
Tamam maç yapmıyorum yeter. Sabahtan beri hakem masası.
Abi sen o zaman hakem ol abi.
Adamla maç yapamıyorum ki. Hep seninle maç yapıyorum.
Abi sen kendin hakemlik yapıyorsun.
Ben ha- adamla maç yapmıyorum ki. Seninle sabahtan uğraşıyorum. Yani yanlış anlama. Boğumu kapatıyorsun diyorsun ki açık mı diyorum. Yok tamam abi benim hatam.
Sen hep abi ben maç başlasın diye diyorum.
Tamam abi benim hatam. Ben bu adamla hiç maç yapmadım ki.
Sen normalde faul yedin. Şu an faul yedin.
Ver formu o zaman.
Tamam faul abi.
Ver abi niye vermiyorsun?
E sen kendin diyorsun kıpırdıyorsun hamle yapıyorsun abi. Benlik sıkıntı yok ki.
Abi sabahtandır diyorsun benim hatam.
Ben maç başlasın.
Neyi söylüyorsun diyorsun benim hatam.
Maç başlasın.
Ben bu adamla hiç maç yapmadım ki.
Ben maç başlasın diye benim hatam dedim. Sen zaten faul yedin şu an.
Tamam abi sıkıntı yok.
O adam da yıprandı artık ya. Şimdi sabahtan beri.
Ya ondan değil. Abi yorulduysan geç biri gelsin.
Abi.
Abi gelsin.
Abi kapatıyorum.
İstedi istedi. Başka birini istedi bulamadı hakem.
Ya yok yok maç yapma tamam.
İstedi çocuk. Yoruldu beni bırakmadı
Ali
Abi hakem istemiyor.
hakem.
Gel daha gel de.
Yok yok yok.
Ali. Abi.
Esra yapsın o zaman.
Ya ben yoruldum.
Tamam tut ben.
Esra yapsın hakem.
Sen yoruldun biraz dinlen.
Tamam abi Esra yap.
Normaldir gergin olabilirsin.
Başlamıyorsunuz ki abi. Sıkıntı orada.
Tamam.
Abi gergin olabilirsin dinlen biraz.
Tamam abi Esra abla.
Mehmet.
Sıkıntı yok yani.
Biz tutunuyoruz ya. Sen diyorsun faul yaptı elini bırakıyorsun. O faul durumu Senin faulündür yani.
Abi kural varsa kurala uyacağız.
Tamam da sen sözlü olarak yaparsın.
Bana fol verecek. Ben fol yaptıysam verecek bana.
El- elini bırakıyorsun komple.
Versin bana uyarı.
Tamam tamam hakem yapar.
Hakem tuşu mu?
Hakem taviz vermiyor.
Tutuşuyor musun? Tamam hadi. Koyun ellerinizi. Biraz önce kimden başladı?
Ondan.
Senden mi? Şimdi Mehmet senden başlıyorum. Baş parmakları kapatıyorum. Kımıldama. Üstten mi alttan mı? Kapatıyorum. Kımıldama. Kımıldama.
Geliyor.
Kımıldama. Kap üstten mi alttan mı abi?
Alttan.
Kapatıyorum abi. Kımıldama.
Geliyor Mehmet abi sen de.
Dönme abi. Dön şöyle dön. Ready go.
Erkan Damar Erkan
İşte bu, işte bu.
Sen de Mehmet abi.
Damar Erkan Damar Erkan Damar.
Hadi hocam.
Bir şey soracağım da. Videoyu aldın mı? Gel. Dön dediyse onu dön.
Yok dirseği çıkmadı.
Yok dirsek değil. Ele bak.
Ha.
Bak ele bak. Bu hakem şu. Bak izle. Dön dediyse onu döndürüyorsun. Bak görüyor musun?
Yok diz bi- bileği bükük şu anda. İşte bileği, yok yok bileği düz.
Bükük işte.
Ready go'da dönüyor. Ready go'da dönüyor.
Aldıkça dönüyor aynen.
Yok nizam yok.
Sen düzelttin o yüzden
Oradan ben komut aldım go verdim.
Evet güzel güzel. Ne oldu şimdi?
Sıkıntı yok. Şu an bak. Şimdi seni kapatıyorum abi. Kapattım. Baş parmağını kapattım. Kımıldama.
Haydi.
Alttan kapatıyorum.
Haydi.
Kımıldama.
Hocam çıkacak.
Geliyor.
Üstten
Dikkat et Erkan hocam.
Geliyor.
kapatıyorum.
Geliyor Mehmet abi geliyor.
Kımıldama. Ready go.
Erkan Damar Erkan Damar Erkan Damar Erkan Damar.
Bas hocam. Hocam. Bas. Bravo.
Ne dirseği ya?
Dirsek havaya
Gol.
Çektiniz mi abi? Bir de biz bakalım ya.
Dirsek havaya.
Yok bakalım abi.
Harbi ya.
Bakalım abi var orada.
Bir de biz bakalım ya. Şöyle oldu. Buradan çıkmadı yani.
Kim çekti oradan? Kim çekti oradan?
Kim çektiyse bakalım abi.
Çeken biri açsın oradan.
Oradan var.
Buradan da çek.
Bak ay pardon abla.
Ver ver buradan da çek.
Çeksin zaten.
Bakalım abi. Nerede hani neresi çıkmış?
Dirsek ha.
Hakem neresi çıkmış? Bak bak.
Şu zaten kalktı ayrı.
Yok yok.
Kalktı abi.
Bak kalkması
Bak abi.
Pedin üstünde ama.
lazım.
Bilal abi.
Bir dakika.
Baksın abi dur abi.
Triceps'e kadar.
Ya baksın abi.
İçeride.
İçeride abi.
Yok yok o değil değil.
İçeride abi.
Şu gördün mü?
Bana kadar geliyor.
Yok abi hiçbir yere
Abi kalktı abi kalktı.
Ee,
Düşmesi ayrı ona bir şey söylemiyorum.
Buradan çıkmamış.
düşmesine ben. Ben omuz düşmesine faul dedim. O dirseği de çıktı.
Benim başka faulüm de yok ki zaten.
Böyle böyle.
İki tane maçı. İki tane İkinci faul var.
Şu kabul oluyor mu? Kabul oluyor mu Şu.
Yok bu maçta hiç yok.
Oradan çıktıysa
Oradan değil oradan değil. Şöyleyim bak.
Ömer abi.
Dirsekten değil ki.
Ben aşağıda olduğu için faul.
Humerus'tan
Abi ben artı pozisyondayım.
O da ayrı, o da ayrı.
Şöyle olsam Böyleyken olmaz.
Erkan abi bu şekilde bak. Bu şekilde çok fazla Türkiye'de maç aldı. Kolu kalkarak ama ben karışmıyorum.
Tamam.
Omuz alta
Yok hayır abi ben hayır hakkaniyetli olsun haksızlık olmasın.
Omuz alta
O dirseği çıktı dediği için ben şey yaptım.
Abi o zaman başka hakem ne veriyorsa baksın.
Omuz alta düştü.
Şey ama yani Erkan abi kolu kalın olduğu için böyle olması normal.
Dirseği çıktı dedi. Ben ona zaten bir şey demedim sonra. Tamam ben ona bir şey demedim zaten.
Bak abi.
Dirseği çıktı dedi.
Bak göster bir daha.
Çıktı ama pette kaldı.
Dirseği çıkmadı abi.
Çıktı mı dirseği?
Çıkmadı dirsek çıkmadı.
Ama yenen pozisyon değil mi?
Kalkma diyor. Pette. Bak bak.
Şu ayrı, şu ayrı.
Pette böyle.
Bu ayrı.
Bu değil abi.
Tamam tamam ona ben ona ben bir şey demiyorum.
Bak abi
Dirseği çıktığı için dedim ben.
Yok yok.
Okey.
E, hakem ne diyor yani? Hakemin kararı.
Bu faul değil abi.
Değil abi.
Petteyim.
Devon'un kaç tane maçı var öyle?
Bisepsi, bisepsi geliyor. Dirsek havada gözüküyor.
Buradan bak buradan böyle değil. Böyleyim ben.
Evet bu vaziyette böyle.
Böyle dirsek
Faul mü? Böyle de faul değil.
Tutuşun.
Yer
Tutuşun arkadaşlar. Şöyle döndürüyoruz. Yaslama.
Haydi Mehmet abi haydi.
Boğumu aç. Boğumu aç. Er, e, Mehmet. Boğumu aç.
Düzelecek.
Boğumu açmıyorsun. Bir uyarı.
Şu an açtım.
Boğumunu kapatıyorsun hala bak. Onun o boğumu hala kapalı. Boğumunu kapatma. Boğumunu kapatma. Aç boğumunu. Bak bu heh.
Şöyle mi tutayım?
Hayır öyle değil bak. Şimdi sen içeri yaptığın için tuttuğun için boğumu kapanıyor onun. Anladın mı? Boğumunu kapatma nizami tutun. Hadi.
Parmak kısa ya.
Vallahi
Haydi Erkan hocam.
Bak şöyle dönder. bak şöyle dönder.
Haydi hocam.
Bak şöyle dönder. Dönder.
Ben mesela şunu tutmam lazım ya.
Tamam.
Ben böyle maç yapmıyorum.
Tamam tut, Tut tamam tut yukarıdan. Tamam tut yukarıda. Tamam. Tamam şu an boğumu açık mı?
Açık değil bir dakika.
Tamam. Açık değil işte.
Sen bu adamı düzeltirsen açılacak ama.
Tamam düzelteceğim ben de seni düzelteceğim. Sen itiraz etme düzelteceğim ben.
Az dönecek, çok az dönecek.
Hakem. Kımıldamıyoruz arkadaşlar. Kımıldayana faul veririm. Önce seni kapatıyorum. Kapatıyorum. Baş parmak kımıldama. Kımıldama. Kımıldayana faul veririm. Kapatıyorum. Kımıldama.
Boğumu yedi yine.
Faul. Kımıldadın abi.
Bir faul bir uyarısı var.
Kımıldadın abi. Kımıldamayın diyorum ben. Kımıldamayacaksın. Sen elin parmakların kımıldadı. Evet kımıldadı. Kimsenin hakkını yemeye gerek yok. Gelin hadi. Kapatıyorum. Evet kımıldama. Alttan kapatıyorum. Kımıldama. Güzel. Kımıldama. Kımıldama.
Bir şey soracağım, bir dakika dur.
Kımıldama.
Durur musun? Esra bir şey söyleyeyim.
Kımıldama.
Gel bu tarafına bak.
Maç başladı konuşamazsın.
Bu tarafına bak baksana.
Kımıldama.
Bu taraftaki tarafa baksana şuraya. Şuraya. Elini çek, elini çek, elini çek. Gel bak.
Aşağıda görüyor.
Ya gel buraya baksana. Şuraya bak.
Abi kımıldama şu anda kımıldama. Şu anda başlıyor. Kapat.
Haydi Erkan hocam.
Geliyor Erkan hocam.
Yavaşça. Ready go.
Haydi hocam.
Dur. Devam hocam.
Haydi hocam. Lütfen hocam. Hocam serçeye bas. Bas hocam.
Evet. Bravo hocam. Ah be.
Oo.
Evet sen bilekleri tut abi düzelt. Düzelt. Baş parmakları kapatın.
Kıpırdama ya. Kıpırdama.
İyisiniz değil mi? Sıkıntı yok.
Şu an iyi. Kıpırdama.
Tamam bilekleri düzelt abi.
Şu an düzgün.
Haydi hocam.
Evet. Mehmet'i kapatıyorum.
Geliyor Erkan hocam.
Kapattım.
Haydi Erkan Damar bırakmaz.
Kımıldama. Kıma kım,
Geliyor.
Bırakmaz.
kapatma.
Geliyor.
Bir dakika
Kımıldama.
Hadi hocam.
bekle bekle.
Kapatma. Düzelteceğim. Dur. Düzelteceğim.
Dur, Bekle gel buraya adam buraya bükmüş ya.
Düzelteceğim. Düzelteceğim.
Abi düzelteceğim diyor.
Düzelteceğim diyorum.
Ya hakem tuşuna neyi düzeltiyorsun?
Düzelt. Sen görmüyor musun abi?
Abi versene faulü ya.
Tamam faul.
Kime faul ya?
O dedim ya tuttum ya.
Hakem tuşuna neyi düzeltiyorsun?
Bileğimi bükmüşsün abi.
Esra kurban olayım sen sporcusun ya.
Ne büktüm ya? Ya bu kadar saçma bir maç olur mu ya?
Sen ne neyi düzeltiyorsun?
Abi.
Aa bak böyle bak şöyle şöyle böyle yaptım tamam mı?
Faulü ver abi. Var işte.
Tamam abi görmüşsün. Yan hakem gördüyse ben niye
Ya burada bir miligram da değişiyor. Böyle maç gidiyor zaten ha.
Ya hakem kapatıyor. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Tamam ben kapatıyorum ama sen içeri bükersen
Ben tuttum sen ben tuttum sen devam etmeye çalış.
Faulü ver. Bana da ver abi. Sen bana faul veriyorsun. Niye vermiyorsun?
Tamam bir faulüm var abi.
Şu dönünce zaten maç gidiyor.
Onun var mı faulü? Evet. Kapat.
Oynama Erkan. Oynama. Şöyle kal.
Kapat.
Tamam hiç oynama.
Oynayana faul veririm.
Hiç oynama.
Kapat. Kımıldama.
Hiç oynama.
Geliyor Erkan hocam.
Kapatıyorum. Kımıldama. Ready go.
Haydi hocam. Erkan Damar bırakmaz.
Hadi Mehmet abi haydi. Hadi hocam bravo.
Bırakmaz. Haydi Erkan Damar.
Erkan hocam.
Dirsek, dirsek, dirsek.
Bas hocam.
Bir faul maç. Koy cebine. İyi misin şu anda?
Bozma.
Bir dakika şu an iyi mi?
Şu an iyi ya böyle iyi. Şu an iyi.
İyi misiniz? Tamam. Evet.
Kıpırdamayın abi.
Başlıyorum. Kımıldama.
Kıpırdama.
Kımıldama.
Hocam
Haydi Erkan hocam.
Kapattım.
Erkan hocam. Hocam.
Kımıldama.
Haydi hocam. Geliyor. Geliyor hocam.
Kımıldama.
Geliyor.
Kımıldama. Kapat. Ready go.
Geliyor. Geldi. Gitti hocam.
Evet.
Bırakma hocam. Bırakma.
Hadi hocam.
Haydi hocam.
Haydi. Hadi hocam.
Haydi hocam. Haydi hocam.
Bırakma sakın hocam.
Bırakmazsın hocam sen buradan. Haydi hocam.
Ben bakıyorum.
Haydi hocam.
Evet hocam.
Bak.
Açın parmakları. Aç. Aç parmakları. Bilekler düz mü?
Düz düz şu an.
Benimki
Düz mü?
Haydi hocam.
Tamam
bak geriye doğru gidiyor.
Haydi artık.
şöyle dön.
Haydi Erkan Damar
Dönsün. Evet. Dön şimdi.
Benim alttayım bak şu anda bak.
bırakmaz.
He?
Bırakmaz.
Esra alttayım bak nasıl duruyorum.
Şu az da inmiş
Şöyle duruyorum.
Tamam. Şimdi şöyle bak. Şunu kaldır yukarıya doğru. Bu, bunu çok yaslama abi.
Abi kıpırdama. Şu an hakem tutuşu abi. Hiç kıpırdama ya.
Hakem tutuşu abi. Kımıldamayın.
Şu an iyisiniz bak.
Bak açın parmaklarınızı. Aç parmakları. Şu an iyi misin?
İyi.
Heh, evet. Düzsünüz ikiniz de.
Kıpırdama.
Kımıldamayın.
Benden başlıyorsun.
Haydi hocam.
Kapatıyorum. Erkan abi seni kapatıyorum.
Kıpırdama.
Benden başlıyorsun.
Kımıldama.
Sağda ben varım.
Haydi hocam.
Hayır. Kapatıyorum.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Kımıldama.
Bırakmazsın hocam.
Dikkat et Erkan hocam.
Kımıldama.
Kıpırdama.
Bırakmazsın.
Kımıldama.
Oynama.
Kımıldama
Haydi hocam.
Esra dön dön bekle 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 bir bekle çek elini gel.
oynamayın. Oynama.
Elini bıraktı faul abi.
Yo yo bu ne?
Faul. Abi sen orada hakem görüyor. O şey alıyor.
Ya hakem neyi görüyor? Burayı sen görebilirsin. Burayı sen görebilirsin. O hakem neyi görüyor? Bu döndü diyorum o.
Ama dönmedi ki abi. Sen şimdi sen beni engelliyorsun.
Esra bu ayrı.
Ben tutuyorum orada şey yapamazsın.
Bak bu değil. Bu ayrı.
Tamam bırak ben ben müdahale edeyim ama sen müdahale ettiğin zaman ben
Ya bir daha bir daha
Maçı ver.
onu göremem ki.
şey yap, bir daha yap.
Kapatıyorum.
Erkan Damar bırakmaz.
Oynama. Oynama.
Kımıldama. Bak oynama. Sen oynattırma abi.
Oynama. Oynama.
Kımıldama. Ready go.
Erkan Damar bırakmaz. Artık hocam kitle hocam.
Evet.
Hocam kitle.
Devam et hocam.
Haydi hocam. Bas hocam serçeyi.
Hadi Erkan hocam.
Bas hocam bırakma.
Kilitledi kilitledi.
Haydi hocam kitle.
Tamamdır.
Haydi hocam bırakma.
Hadi hocam.
Bırakma hocam.
Hadi Mehmet abi hadi.
Bırakma hocam.
Dirseğine dikkat et
Kal hocam orada kal. Bırakma.
Sabret abi, sabret abi, sabret abi, sabret.
Sabret.
Mehmet abi, acele
Bırakma hocam.
Dirseğe dikkat et çıkacak.
Hocam bırakma. Bırakma hocam. Son çıkış. Bırakma hocam.
Acele etme Mehmet abi, acele etme, sakin.
Haydi. Haydi. Bırakma hocam.
Helal be.
Haydi.
Haydi Erkan hocam bırakmayın.
Haydi son çıkış. Haydi.
Sakin Mehmet abi, sakin.
Bırakma. Bırakma hocam. Hadi bitecek. Az kaldı. Bırakma hocam. Bırakma hocam.
Maç maç maç.
Maç.
Tamam tebrik ederim.
Eyvallah elinize sağlık.
Dirsek çıkmadı mı orada?
Yok abi maç.
Çıkmadı Erkan Hoca.
Maç.
Tebrik ederim. Sarılın tamam.
Güzel maç.
İkinize de teşekkür ederim. İkinize teşekkür ederiz. İyi maç seyrettik. İkinize de sağ olun.
Masa Şampiyonlar Ligi. Hakemler tutar.